Evet, derinle yumurta toplamaya geldik. Şimdi al bakalım yumurtaları bolluktan. Burada bak. Aha bir tane horoz yapıyor. Horoz değil tavuk. İşte tavuk. Aklımda horoz. Baba sen dikkat et. Ay söyle. Bir şey olmaz. Diğer tavuk da yumurtaya durmuş. O diyormuşacak. Al, Organ alan şey diyor. Alakş yapmaz. Alakş al, şey yapmaz. O ciciler de canım acıtıyor. O nasıl acıtmasın? Al. Alım mı? Başka var mı? Yok. İşte onu. Çok ağır. Hani göster bakalım yumurtaları. Ah, şey yapmaz. Kadar evet. Bu horoz belalıymış, saldırıyormuş. Ama bana saldırmıyor. Ben bana kaçıyor tabi. <laughs> Eşim bunlara burada yapmış şimdi. Bir işlerde yetişiyor. Dirin oğlu göstermek ister misin? Evet. Göster bakalım nerede? Onu Bu mu? Beğenim. Evet o. Bu mu? Evet. Hayır. Bu. Tamam. Onu çektim ben de. Tamam. Bak senin arkandan. Yavru geliyor. oğlağımız var. Kendisi benden korkmuyor. Derim Hayır. tabi ezber. Ezcan ya. Hayır. Onlar kaçıyor anne bir şey yok. Ben beni Abi, de benim, benim de ayaklarım. Kaçırmayız mı hayvanı? Sev bakalım. Belli ye bak. Tatlı mı? Şunu kapayalım hemen. Kovun. içeri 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 Baba annem sizi öldürür Çabuk içeri Çabuk içeri çabuk Sok içeri sok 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 Dur kafası Tamam Çubuğu çubuk var mı? Belli saatlerde salıyorlar O yüzden tabi biz salmıyoruz biz bakmaya geldik Buradan bakalım Her yerde filişler, ürünler arkamda geziyor. Derin buranın ismi ne? Ne? Buranın ismi ne? Derin tavuk çiftliği. Evet derin organik tavuk, tavuk yumurtası evet. çiftliği. Ben o kovalarmayı bilirim. Evet, hadi bakalım gidelim. Dizileri kapayalım Kapıyı kapatmayalım. Onlar neden kapatıyor? bile dur durmuyor Yumurtaları bırakıp eve gidelim ama. Sık kalsın. Evet. Geliyorum ayağım a tus Dakika hadi Bekliyorum ben. Sen kapıyı kapatmayı biliyor musun? Evet. evet. Tamam. Kapıyı sen kapatacaksın.

Hadi bakalım gidelim. Cevap yapacağız. Fazla. Bilmiyorum onu ben. Ee, burada da bir çeşit cücüğü var. 14 tane vardı ama kaç tane kaldı hiç bilmiyorum. Onlar Buradaki, niye burada? Onlar daha küçük ya. Ee, sonra da kümese gidecek. İlk önce burada yetiştiriyoruz. Evde yetiştiriyoruz bu kadarken. Bakın bu benim cücüğüm. Benimkine benziyor özür dilerim kümestekine. Sonra işte öbür büyükleri de göstereceğim. Bunlar da büyüyünce, onların yanına gidecek. Evet. Kimese. Ee, o öbür büyükleri birkaç gün sonra, Kimese gönderebiliriz birkaç ay sonra falan. Burada kediler onlara zarar vermiyor mu? Yok. Vermiyor mu? Umrunda bile değil kediler. Tamam. Onlar böyle kaçıyor oralara, geziyorlar. Kaç Diğerlerine bakalım mı? Evet. Olur. Hadi gel bakalım diğerlerine bakalım. Bir, iki tane Diğerinin küçük bir bisikleti de burada. <laughs> bunlar da heyecanlı kardeşlerim. Kızlarım. İşte bunlar da böyle hani anneannem bir tane küçük koymuş oluyor ama olsun yaşıyorlar onlar gibi. Bunlar da bir boy büyük olanlar mı? Aynen bunlar da bir boy büyük olanları. Al, alayım bir tanesini şöyle göstereyim. Gel burayı ne yap? Böyle. Cici. Bunları birkaç hafta önce almıştık. Büyüdüler. Hı hı. Atlayabiliyorlar da. Atla kızım. Bakın. Hı hı. Atlıyorlar. Aslında daha yüksekten bile atlarlar ama ben onlara atlamayı öğrettim. Böyle alıyorum onları böyle fırlatıyorum uçuyorlar. Ama Sonra... zarar görür onları öyle. Yok böyle zıplayarak yere iniyorlar. Ama korkarlar yapma. Tamam. Да, да,